Mondros Ateşkes Antlaşması'na tepki olarak e, Kuvayi Milliye Birlikleri'nin oluşturduğunu söyleyelim arkadaşlar. Öncelikle Kuvayi Milliye nedir? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Kuvayi Milliye işgaller karşısında halkın harekete geçip e, bölgelerini korumaya çalışması harekatıdır. Bir kez daha söylüyorum. E, Mondros Ateşkes Antlaşması üzerine başlayan işgaller karşısında halkın harekete geçip bölgelerini korumaya çalışması harekatıdır. İlk Kuvayi Milliye Birliği ise Ödemiş'te kurulmuştur arkadaşlar. Şimdi Kuvayi Milliye'nin özelliklerini şu şekilde değerlendirelim. Ee, ilk olarak Yunan işgaline karşı Batı Anadolu'da kurulmuştur Kuvayi Milliye Birlikleri. Ee, Kuvayi Milliye Birlikleri vatanını seven, esir yaşamayı hazmedemeyen Türk halkı tarafından kurulmuştur ve ulusal bilinci uyandırmışlardır. E, yaptıkları çete savaşları ile düzenli ordu kuruluncaya kadar düşmanı oyalamayı başarmışlardır. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmada da büyük yararlılıklar göstermişlerdir. Önceleri bölgesel olarak kurulan bu birlikler Sivas Kongresi'nden sonra ilerleyen konularımızda Sivas Kongresi'nde bunu özellikle ifade edeceğim arkadaşlar. Ee, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecek ee, ve tüm yurdu e, temsil etmeye başlayacaklar. Ve Kuvayi Milliye Birlikleri sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi yılına kadar görevini yapmış. sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi yılında yerine düzenli ordunun kurulmasıyla Kuvayi Milliye Birlikleri de artık düzenli orduya dönüşmüştür arkadaşlar. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında İzmir işgal edilecek arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim e, Paris Barış Konferansı'nda e, biliyorsunuz ki önce İtalya'ya verilmiş olan İzmir ve çevresi e, İngilizlerin isteğiyle e, Yunanlılara verilmiş ve Yunanlılar e, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın e, yedinci maddesi gereğince on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında İzmir'i işgal etmişlerdir. İzmir'in işgali tabii ki çok önemlidir. Ee, şöyle bir incelediğimiz zaman artık tehlikenin bütün Anadolu'ya yayılabileceğini ve işgallerin gerçek yüzünü göstermiş oluyor İzmir'in işgali. Ee, halk arasında milli direniş düşüncesinin doğmasına neden olmuştur. Anadolu'nun pek çok bölgesinde İzmir'in işgalini protesto eden mitingler düzenlenmiştir. Ve işgallere İstanbul hükümeti ve padişahın kayıtsız kalması üzerine biraz önce bahsettiğim e, Türk milletinin kendi direniş harekatı olan Kuvayi Milliye Harekatı'nın başlamasına ve doğmasına neden olmuştur.
İzmir'in işgalinden sonra Amerika Birleşik Devletleri İzmir ve çevresindeki Rumların e, katledildiği iddialarını araştırmak üzere bölgeye bir heyet göndermiştir arkadaşlar. Bu heyet yaptığı e, çalışmalar sonucunda e, Türklerin katliam yapmadığını, aksine Müslümanların katledildiğini ve bu katliamları da Rumların yaptığını ifade eden bir rapor hazırlamıştır. Aynı zamanda İzmir bölgesinde Rumların değil, e, Türklerin nüfus çoğunluğuna sahip olduğunu ifade etmiş ve bölgedeki Yunan kuvvetlerinin bir an önce çekilip İtilaf kuvvetlerinin bölgeye gelmesini ifade etmişlerdir. Amiral Bristol raporu Kurtuluş Savaşı'nın haklı gerekçelere dayandığını gösteren ilk uluslararası belge olması açısından önemlidir arkadaşlar. Bir kez daha e, bu maddeyi vurgulamak istiyorum. Bu rapor e, Kurtuluş Savaşı'nın haklı gerekçelere dayandığını gösteren ilk uluslararası belgedir. E, ve asıl katliamların Yunanlara ait olduğu ilk kez bu belgeyle vurgulanmıştır. Çünkü bu e, İzmir'in işgalinden sonra bölgeye A B D tarafından bir heyetin gönderilmesinin sebebi şuydu, bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Bölgede Müslümanların yani Türklerin Rumları katlettiği e, iddiaları oldukça fazlaydı. Bunun üzerine Amiral Bristol e, bölgeye, İzmir bölgesine bir heyet gönderecek ve e, giden heyet e, iddiaların tam e, tersine açıklamalar e, yapmıştır. Bu nedenle de Amiral Bristol raporu bizim Kurtuluş Savaşımız açısından oldukça önemlidir.